Merhaba, Merkez Doğa'ya hoş geldiniz. Şehirlerimizi beton ve çelikten ibaret sanırız. Peki hiç düşündünüz mü? Bu sert yüzeylerin altında neler gizli? Beton çatlakları. Görünürde cansızmış gibi duran bu ufak aralıklar, mikro ekosistemler için adeta birer ada görevi görüyor. Bugün İstanbul'un farklı semtlerindeki çatlaklarda hayat bulan minik canlıları, adaptasyon stratejilerini ve evrimsel değişimlerini keşfedeceğiz. Beton blokların arasında uzaktan bakıldığında yeşil bir örtü gibi gözüken şey yosun ve liken toplulukları. Yosunlar su birikintilerini kullanarak büyür. Likenler ise mantar ve alg ortaklığından oluşur. Zorlu koşullara dayanır. Kaldırım taşları arasında incecik bir yağmur suyunun oluşturduğu küçük havuzcukta bir su pireleri topluluğu fark ediyoruz. Gördüğünüz gibi bu çatlaklar mikrohabitat, mikro ortam olarak adlandırılıyor. Minik bir ekosistem içinde su, besin, barınak ve rakip av dengesi barındırıyor. Burada gördüğünüz Xanthoria parietina gibi pH'ye dayanıklı liken türleri. Betonun yüksek alkalinitesine uyum sağlamak için hücre duvarlarındaki özel polisakkaritleri kullanıyorlar. Yosunlarda ise gözenekli hücre duvarları sayesinde suyu daha uzun süre tutabiliyorlar. Peki tüm bu adaptasyonlar nasıl kalıcı hale geliyor? Zaman içinde genetik varyasyon ve doğal seçilim sayesinde beton çevresindeki yüksek sıcaklık ve UV ışınları daha koyu pigmentli bireyleri ayakta tutuyor. Sık kuraklık dönemlerinde suyu en iyi tutan su pireleri hayatta kalıyor ve gen forklarını gelecek nesillere aktarıyor. Bir mikropopülasyonda birkaç yüz nesil yüzlerce mutasyon fırsatı sunar. Böylece şehirli çatlak ekosistemleri doğal yaşamdan tamamen farklı, kendine özgü bir şehirli alt popülasyon haline gelebilir. Şehirler insan eliyle şekillendirilmiş beton, asfalt ve çelikten oluşan dev birer organizmadır. Bu sert yüzeylerin örtüsü altında doğanın kendine ait yasaları hala geçerlidir. Şehir ekosistemlerinde görünmeyen ama varlığını hissettiren bir fenomen, çatlaklardan yükselen yaşamdır. İnsan faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde bile beton yarılmakta, asfalt parçalanmakta ve duvar yüzeylerinde mikroskobik gözenekler ortaya çıkmaktadır. İşte o an tohumlar ve sporlar bu minik yarıklara tutunarak büyümeye başlar. Çatlak bitkileri, eşik ekolojisinin, kolonizasyon biyolojisinin ve insan-doğa etkileşiminin en çarpıcı örneklerinden biridir.
Bu metinde şehirlerde çatlaklardan büyüyen bitkilerin ekolojik, sosyokültürel ve estetik boyutlarını inceleyeceğiz. Öncelikle bu bitkilerin ortaya çıkış mekanizmalarına, uyum stratejilerine ve biyolojik çeşitliliğe katkılarına değineceğiz. Ardından şehir peyzajı ve kentsel ekosistem yönetimi açısından sundukları fırsatları ve zorlukları tartışacağız. Son olarak çatlak bitkilerinin biz insanlara sunduğu metaforik mesajları ve kent yaşamına kattıkları estetik değeri ele alarak sonuç bölümüne ulaşacağız. Çatlak bitkilerinin doğuşu, tohum dağılımı ve kolonizasyon. Tohum ve spor kaynakları, rüzgarla taşınan hafif tohumlar. Örneğin mantar sporları, yosun sporları ve kargalar, güvercinler gibi kuşlar aracılığıyla taşınan daha ağır parçacıklar çatlaklarda filizlenir. Mikrohabitat oluşumu. Beton ve tuğla arasında biriken toz, organik artıklar ve yağmurla taşınan mineraller, bitkiler için yaşamsal ilk gereksinimi yani besin ortamını sağlar. Su yönetimi. Çatlaklar, yağmur sularını yüzeye göre daha uzun süre tutarak küçük su cepleri oluşturur. Bu, kuraklık dönemlerinde bile yaşamı sürdürebilecek bir nem kaynağı sunar. Isı dalgalanmalarına adaptasyon. Beton yüzeyler gündüzleri yüksek ısıya ulaşır, fakat geceleri hızla soğur. Çatlak bitkileri geniş yapraklı değil de küçük, kalın yapraklı ya da tüylü yapraklı türleri seçerek ısı stresine dayanır. Uyum stratejileri ve morfolojik özellikler. Küçük boyut ve yavaş büyüme. Sınırlı besin ve su kaynaklarını idareli kullanmak için minimal biyokütleye sahiptirler. Geniş kök ağları. İnce, filamentli kökler, çatlak içi mikroboşlukları doldurarak hem tutunmayı hem de besin taban su emilimini maksimize eder. Yaşam döngüsü esnekliği. Bazı türler tek yıllık yaşam döngüsünü tamamlayıp çiçeklenirken, diğerleri tohumlarını olgunlaşmadan önce serbest bırakarak sonraki yağışla birlikte yeni nesli başlatır. Epifitik örnekler. Yosun ve likenler çatlaklarda tohum gerektirmeden sporla yayılıp hızla kaplama yaparak ekosistemin ilk kolonistleri olur.
Tür zenginliği ve biyoçeşitlilik. Yabani otlardan nadir endemiklere. Şehir çatlaklarında en sık görülen türler arasında toprakmış otu, Capsella bursa-pastoris, hindiba, Cichorium intybus, sinirli kara hindiba, Taraxacum officinale ve çeşitli buğdaygiller, Poaceae yer alır. Siyasi nedenle bazı kent bölgelerinde nadir ormanaltı türleri, örneğin sedum cinsine ait etli sukulentler, görülebilir. Kent içi genetik çeşitlilik. Beton çatlakları farklı bölgelerden gelen tohumların karıştığı mikro adalar oluşturur. Bu da bitkiler arasında genetik yeniden kombinasyonlara neden olur ve adaptasyon hızını artırır. Ekosistem hizmetleri. Bu bitkiler toz tutma, hava nemini düzenleme, kentsel ısı adası etkisini hafifletme ve küçük ölçekte polen petre göçü faunaya, arı ve kelebek gibi besin sağlama gibi hizmetler sunar. Kentsel peyzaj yönetimi ve sürdürülebilirlik. Yeşil altyapı anlayışı. Geleneksel sert peyzaj yerine basit yeşil altyapı stratejileriyle çatlak bitkileri kontrollü bir biçimde kentsel yeşil alanlara dahil edilebilir. Ekosistem koridorlarının genişletilmesi. Binalar arası çatlaklarda gelişen bitkiler, yeşil köprüler oluşturarak kent içinde hareket eden kuş ve böcek popülasyonlarının çeşitliliğini artırır. Bakım maliyetlerinde tasarruf. Çatlak bitkilerinin yayılmasına izin vermek, bazı durumlarda çim biçme, yabani ot kontrolü gibi maliyetli işlemleri azaltabilir. Ancak bu stratejinin altyapı hasar riskleri iyi yönetilmelidir. Riskler ve zorluklar. Köklerin yapılara zarar verme potansiyeli, bazı türlerin istilacı karakterde olması ve alerjenik polen üretimi gibi dezavantajlar, yönetim planlarının dikkatle hazırlanmasını gerektirir. Sosyokültürel ve estetik değerler. Kentin duvarlarındaki sanat. Sokak sanatçıları, çatlak bitkilerini tuvalleri olarak kullanıp duvar resimlerini gerçek bitkilerle bütünleştirerek doku sanatı üretiyor. Metaforik anlamlar. Çatlaklardan filizlenen bitkiler, İnsan ruhunun zorluklar karşısındaki azmini, umudun en sert engellerde bile yeşerebileceğini sembolize eder. Toplumsal farkındalık. Kent sakinleri bu minik yeşil parçalara dikkat ettikçe doğanın kenti terk etmediğini, hatta geri alımının sürdüğünü fark eder. Bu da çevre bilincini artırır. Turizm ve eğitim.
Bazı üniversiteler ve belediyeler kent doğa yürüyüşleri düzenleyerek çatlak bitkilerini makro lensle inceleme imkanı sunar. Bu da hem eğitim hem de ekoturizm potansiyeli yaratır. Şehirlerde çatlaklardan fışkıran bitkiler, beton ve asfaltın sertliğini delen gizli güçlerdir. Bu bitkiler, yalnızca hayatta kalmanın değil, çevresel ve kültürel uyumun da sembolüdür. Mikrohabitatlarda başlayan yaşam öyküleri, kentsel ekosistemlerde tür çeşitliliğini ve doğal hizmetleri zenginleştirir. Yönetim ve planlama stratejileri.